Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberiyle karşınızdayız. Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'nın Aile dizisinden ilk kareler gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel görüntüleri sizler için video halinde sunmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Filmden olan görüntülerle devam ediyoruz. Bu dizide Kıvanç Tatlıtuğ Aslan karakterini, Serenay Sarıkaya ise Devin karakterini canlandıracak ve birbirlerine aşık olan iki çift. Bugünlük bizden bu kadar. Takipte kalmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Yepyeni karelerle geri döneceğiz.